Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepinize yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz inşallah yerindedir. Siz kıymetli arkadaşlarıma bugün sizler için 2026 yılında hangi cihaz alınmalı? iPad Pro, benimki iPad Pro cihazım, tablet. Alınır mı alınmaz mı? Bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda hassasiyet, kontrol ve oyun içerisinde seri bir şekilde oyun oynamanız için yani yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim. Gerçekten keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup yani videoda like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Çok iyi ses kasamayacağım için sesi biraz düşürdüm. Hani sizlere de sesim gitmesi için. Onun için tam performans beklemeyin ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. İlk başta arkadaşlar sizlere bu cihazda yaşadığım sorunlardan bahsetmek istiyorum. Şu an mesela şarjda oynamıyorum. Tableti şarjda çıkarttım. Yani 60 milyarlık cihazdan oynuyorsun. 50 milyarlık cihazdan oynuyorsun. Ama gerçekten bende mi oluyor, diğer arkadaşlarımda oluyor mu bilmiyorum ama yani yorumlarda belirtebilirsiniz. iPad Pro kullanıcıları olan varsa, kullanan varsa yorumlarda belirtebilir. Şarjda oynadığım zaman cihaz çok ısınıyor. Dokunmatiğinde sıkıntılar yaşıyorum cihazın. Bu adam da niye ölmedi ve niye kaçıyor? Yani bilmiyorum, sizde de yaşadınız mı? Ya da telefondan oynayan arkadaşlarda da var mı? Hani bu sıkıntı. Bunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Belki de benim cihazımdan kaynaklı. Cihaza da çamur atmak istemiyorum ama yani cihaz şarjda oynadığım zaman çok ısınıyor arkadaşlar. Çok kasıyor. Dokunmatik olarak da dokunmatik sağa sola kayıyor. Mesela ısındığı zaman kontrol resmen cihazın kendisinde oluyor. Yani bende olmuyor kontrol. Cihaz kendi kendine oraya buraya kayıyor. Bak örneğin şöyle bir anda mesela bu taraflara falan kayabiliyor. Bu taraflar dedik, o taraftan iki tane adam çıktı. Neyse aldık bunları da en azından. Güzel başladık bu arada. 7-8 kill'le falan başladık yani. Buradan bir 10 kill'le falan çıkarız sanırsam. Hani bu sıkıntıları yaşadım ben bu cihazda. Yani parasının bence hakkı değil arkadaşlar. 60 bin 50 bin TL'lik bir cihaz alıyorsunuz. Yani gerçekten çok büyük bir meblağ. Yani şu an neredeyse 2 belki de 3 asgari ücret parası. Hani yani ben kasmasını donmasını istemem cihazımın. Dersiniz ki hani kasıyor mu kasmıyor falan dersiniz belki ama şu an zaten bir kasma donma yaşamıyorum. Şu an zaten bakarsanız sol alta cihazım şarjda da değil. Şarjda olmadığı için kasmıyor. Ya şarjda oynadığım için kasıyor benim cihazım. Hafıza olarak da 256 GB'lık bir hafızası var benimkinin. Yani hafıza olarak da fazla ve bunun daha %yarısı bile dolu değil benim.
Bilmiyorum, 2 senedir kullandığım bir cihaz ama böyle sıkıntılar yaşadım. Sizlere hani bunu söylemek istedim. Hem belki almak isteyen varsa bir nebze fikir sahibi olmuş olur. Ama onun dışında yani kötülemek istemiyorum cihazı da. Gerçekten diğer cihazlara göre hassasiyet olsun, sprey atma konusunda olsun, geniş ekran olsun, çoğu tabletten, çoğu cihazdan kat ve kat daha iyi. Bunu da bir gerçeği yani bunu da söylemek istiyorum sizlere. Ortayı da bir açalım. Silah tahminlerini <laughs> yorumlara bir yazalım bakalım. Videoyu durdurup bir silah tahminlerini yorumlara yazalım. Buraya kadar kim izliyor? Kendi kendime mi konuşuyorum? Hani izleyen var mı? Yorumlara silah tahminlerini yazarsak anlarız zaten. Groza ve Kar 98 verdi. Şu Groza'yı çekelim de. Ya video hem oyun tarzında olacak hem konuşma tarzında olacak. Yani dilerseniz yorumlarda belirtirseniz ben ona göre video çekerim. Sürekli hassasiyet videosu çekiyorum. Sıkılmışsındır diye de böyle bir şey yapmak istedim. Gayet içimden gelenleri anlatıyorum. Hiçbir şekilde ya düşünmeden direkt aklıma geldi. Oradan bir yerden bomba atıyorsun ama tam olarak nereden attığını göremedim. Büyük ihtimal kapının oradasın. Ya bu oyunda oynuyorsanız arkadaşlar sizlere birkaç tane taktikten bahsedeyim. Ya gerçekten kaliteli kulaklık kullanmanızı tavsiye ederim. Ya ne olursa olsun yani hani kulaklığınız bence kaliteli olsun. Ya gerçekten yani çok fazlasıyla fark eden bir şey kaliteli bir kulaklık. Ben mesela ekrana bakarak oynamıyorum. Genelde yayınlarda oynadığım için nasıl düşmedin sen? Ses kasarak oynuyorum genelde kulaklığımdan kaynaklı. Benimkini almak isterseniz HyperX Cloud 2 kulaklığım markası. Yani tavsiye ederim, kulaklığımı tavsiye ederim. Bir sıkıntı yaşamadım. Bu ikinci kulaklığım aynı marka üzerine. Ben burayı temizledim. Ya videoyu da hani şöyle fight'ın olacağı yerden başlatayım. Sizler de sıkılmayın. Fight'ın orada tekrardan görüşürüz. Şimdi arkadaşlar burada birkaç tane silah sesi duydum. Buraya doğru geldim ben. Şu adamları bir alalım. Daha sonra sizlere hangi cihaz alınmalı onlardan da bahsedeceğim. Şu düştü. Bura biraz kalabalık gibi ama. Ya siz de böyle sekmeden hassasiyetim olsun istiyorsanız ben sizlere hassasiyeti zaten videonun sonunda bahsedeceğim. Sizin için adam yok herhalde değil mi? Altında adam var. Ha, bot ışınlamış buraya. Bir adam var sandım. Ya valla ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani ne gameplay ne de sadece lobide de konuşmuyorum. İkisi bir arada. Umarım yani gerçekten seveceğiniz bir video olur. Umarım gerçekten keyifle izlersiniz. Ben çok isterim keyifle izlemenizi. Ortaya ne çıkacak ben de bilmiyorum. Yorumları da gerçekten bu videonu çok merak ediyorum. Yani hassasiyet desen hassasiyet değil. Yani gameplay videosu desen gameplay videosu da değil. Ortaya karışık bir şey çektim. Tamamen anlık gelişiyor.
Arabayı çok sevdi herhalde. Arkadaşını kaldır gel hadi. Onları bir daha vuralım. Şimdi arkadaşlar geldik hangi cihaz alınmalı. Şimdi ben bu konu hakkında sizlere şöyle bir yorum yapayım. Yani eğer gerçekten içerik üretmek istiyorsanız, yani TikTok olsun, YouTube olsun ya da yayın açmak istiyorsanız iPad Pro tavsiyem midir? Size önce bunu söyleyeyim. Arkadaşlar alınması gereken cihaz gerçekten iPad Pro'dur. Ben bundan bir reklam yapmıyorum arkadaşlar. Ben sizlere tamamen kendi yorumlarımı söylüyorum. Yani ben telefondan mesela içerik üreten arkadaşları pek fazla izlemiyorum. Yalan yok. Çünkü tabletin görünümü bana daha fazla keyif veriyor. Bu kişiden kişiye göre de değişiklik gösterebilir. Bu benim için böyle. Hani yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. iPad Pro tavsiyemdir. Ama dediğim gibi yani kasmalar, donmalar, ısındığı zaman ara sıra dokunmatikte ekranda sıkıntılar yaşarsınız. Şu an yaşamıyorum ben. Çünkü şarjda oynamıyorum. Ya arkadaşını kaldırmadım ya, tüh. Kaldırdı diye vurdum ama kaldırmamış herhalde arkadaşını. Hani kasmalar, donmalar yaşarsınız. Onun dışında ya Android tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Android bilmiyorum hani kendisini geliştirdi mi? Ben en son 4-5 sene önce Android kullanan birisiydim. Hani kendisini çok da fazla geliştirdiğini sanmıyorum. Ne olursa olsun Android. İlk aylar iyi olur, sonra 5-6 ay sonra kasmaya başlar. Siz yine ya benim M2 çipli iPad Pro, ben bunu değiştirmeyi düşünüyorum. M4 çiplisine geçmeyi düşünüyorum. Hani M4'lüde belki kasmalar donmalar yoktur. Çoğu arkadaşım M4 kullanıyor. Onlar hani yok diyorlar. Ben hani oynamadan sizlere bir şey söylemek istemiyorum ama hani iPad Pro M2'de kasmalar donmalar fazlasıyla yaşıyorum arkadaşlar. Şu an şarjda oynamadığım için ve yayında oynamadığım için, ha belki ben yayında oynadığım için bu kasmalar donmalar var. Ona da bir şey diyemem. İlk defa video kaydında oyun oynuyorum. Şu an bir şey gözükmedi. Yalan olmasın size de. Hani şimdi bu devirde de 50.000 60.000 TL bir cihaza vermek bence mantıksız. Eğer içerik üretmeyecekseniz de ne bileyim iPhone 12, iPhone 13 mesela bence fazlasıyla işinize yarayacak olan bir cihazdır yani iPhone 13. Bence çok ve çok daha fazlasıyla işinize yarar. Yani bir tablet görünümü vermeyebilir ya da bir iPad Pro hissiyatı vermeyebilir ama işiniz görülür yani. Tavsiyem iPhone 13'ten tarafa olur benim. Yani cihaz konusu hakkında. Bu arada dikkat ettiyseniz rakipler birazcık basit geliyor. Niye bu kadar basit geliyor onu da anlamış değilim. Kademem as otoritesi olması lazım ama yani bilmiyorum. Herhalde bot maçını attı bizi. Buraya kadar da izleyenler varsa bir yorumlara 100 yazsın. Sayımızı bilelim. 5 dakikadır bu arkadaşı kovalıyoruz ama büyük ihtimalle beni arkadaşlarına getirecek. Aynen. Kendisi baktı fight'a giremedi.
Ay. Arkadaşlar oyun hakkında da yorum yapacak olursam bakın arkadaşlar ne olursa olsun yani ben rakiplerden çekinmeden oynuyorum. Hani bu da aslında biraz benim hatam. Bunu da tavsiye etmiyorum. Mesela ben şu an video kaydında olmasam bu adamın üstüne direkt oynarım. Yani hatta şu anda oynayacağım yani. Çünkü bekleyerek oynamayı ben beceremiyorum arkadaşlar. Yapamıyorum yani ne olursa olsun yapamıyorum. Yani bu riske giriyorum. Siz bu riske girmeyin. Her zaman rakibin size gelmesine bekleyin. Yani hani rakip size gelirse açı sizde olmuş olur. Açıyı siz kontrol edin. Rakip sizin üstünüze oynasın. Demek istediğim şu şekilde göstereyim ben size. Hemen göstereyim. Şimdi bak. Sağ açısı var. Rakip mesela şu ya. Soldan çıkma. Sağdan çık. Her zaman şu açıdan çık. Beni dinle, sen sağ açıdan çık. Aradaki farkı zaten göreceksin. Yani çıkıp da mesela bak rakip geliyor ya. Ya şu rakibe çıkıp da yani soldan çıkmanın bir anlamı yok. Gelsin üstüne. Tamam bak gelsin üstüne. Çok kötü sprey attım orada bota. Gerçek adam atsam bu kadar kötü atmam. Orası bayağı bir kalabalık. Oraya oynayalım. Yani her zaman sağ açıyı kullanmaya çalışın. Emin olun bununla yararını görürsünüz. Ya yakın temas için ben zaten sizlere ayarlarımdan da bahsedeceğim. Ya bu video gerçekten yani çok karışık bir video oldu. Farkındayım. Bir taraftan cihaz, bir taraftan oyun. Ya gerçekten sıkıldıysanız özür dilerim sizlerden. Hani ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yani gameplay yapsam sıkılırsın diye düşündüm. Hem cihazımdan bahsedeyim, hem cihaz tavsiyesinden bahsedeyim, hem oyun oynayayım, hem hassasiyet, kontrol hepsi bir arada olsun istedim. Bak şimdi demek istediğimi şimdi ben kendim yapacağım. Rakibi duydum, gördüm. Aim'i koydum. Rakip kaçıyor ama. Biz gibi değil ki. Bomba deneyelim. Yapacak bir şey yok. Biri de zaten o bomba olmadı bu arada. Keyfin yerinde herhalde. Arkadaşlar buradan bir ses aldım. Buraya da giriş yapalım. Ya bu rakipler niye bugün böyle oynuyor? Onu da anlamadım yani. As otoritesinde oynuyorum ama rakiplerin oynayış şekli çok değişik geldi. Baksanıza. Arkadaşlar ben birkaç tane fight'e girdim. Bottur, gerçektir. Ortaya karışık bir şeyler vurdum. Kill sayımız 30'a kadar geldi. Hani ben onları koyma gereğinde bulunmadım videoya. Ya dediğim gibi çok fazla gameplay videosu çeken birisi olmadığım için hani sıkılacağınızı düşündüm. Bugün biraz rakipler böyle biraz değişik gördüğünüz gibi.
Starting up. All safety systems active.
Bu çocuk güzel vuruyor herhalde.
Transform and roll out.
Mesela şu an videonun kaçıncı dakikasındayız? Bir fikrim yok, bilmiyorum ama hani şu an mesela cihazım yavaşlamaya başladı. Ya insan ister istemez 40.000 TL, 50.000 TL hatta 60.000 TL bir cihaza verdiği zaman ya ben bu kadar ısınmasını normal bulmuyorum.
Ama dediğim gibi yani hani belki de benim cihazımdan kaynaklı. Belki de yani bir başka iPad Pro'da ısınma yok. Benimki M2 çipli, biraz çipi eski. Eski iPad Pro 4. nesil benimkisi. Yani belki de bundan kaynaklı olarak da ısınma, donma, kasma yapıyor olabilir. Bu tamamen yani yorumlarda belirtirseniz anlarız yani hep birlikte. Bilmiyorum, ben sadece yorumlayacağım yani hani bunda. Ben size öyle böyle demiyorum. Almayın da demiyorum. Maşallah bir spreylerim var, ip gibi gidiyor ya. Elime sağlık. Sizler de bu şekilde bir hassasiyet isterseniz zaten ben videonun sonunda bu hassasiyetten de bahsedeceğim. Ya gerçekten çok karma karışık bir video olmamıştır umarım sizler için de. Çünkü yani hem hassasiyet hem kontrol hem yani oyun, cihaz, ya her şey bir arada. Sen ne yapıyorsun orada ya? Az kalsın ölüyordum. Vallahi anlattığım bütün taktikler boş yani. Şöyle insanlar denk geldiği zaman istersen en iyi oynayan kişi sen ol, hiçbir şey yapamazsın. Arkadaşlar sprey konusunda da her zaman yatarak değil de eğilip şu şekilde dikiz açarak sprey atmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde sprey attığınız zaman zaten mermiler full HS'ye gidecektir. Özellikle ilk 10 mermide yani sprey atmaya özen gösterin. İlk 10 mermi zaten sekmiyor genellikle. Yani bunu hangi cihazda oynarsanız oynayın aynıdır. Ya yere yatarak sprey attığınız zaman ya herhangi bir yerden rakipler sizi kolayca vurabilir. Yürüyerek de sprey atmayın arkadaşlar. Şu şekilde yürüyerek sprey attığınız zaman da fazlasıyla seker. Yani geriye sarın videoyu izleyin. Nasıl full 3 HS attığımı görebilirsiniz zaten. Böyle zıplarsan böyle ölürsün. Bunun nesi var? Ya bir AVM bulamadım ya. Maç boyunca 38 tane adam vurmuşum. Bir tanesine bile AVM çıkmadı gerçekten. Arkadaşlar bu binadan bir yerden bir ses aldım. Yani dediğim gibi bakın oyunun %90'ını her zaman ses kasarak oynuyorum. Görüyorsunuz yani hani böyle insanlar oluyor arkadaşlar. Bunlar bitmiyorlar. Hani imkanınız varsa cihazdan önce benim kendi tavsiyem kulaklığınız iyi olsun. Yani iyi bir kulaklık emin olun oyunun %80'ini oynatır yani. Benim için böyle ya. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum gerçekten. Yani şuna bak, bu adam hiç ses vermedi bile. Çok az bir şey ses verdi. Ben duyarak oynadım. Tavan falan yok mu ya? Buna bir tava falan denesem. Hak etmedi mi? Hak etti bence. Neyse, bir tane mermi almış olduk adamı da. Son bir kişi, onu da alırsam zaten 40 kilim olacak. Bir tane işaret fişeği atmıştım ama umarım ondan da bir AVM gelir de bir vuruş falan deneriz ya belki. Son bir kaldı ama hayırlısı bakalım. Hiç AVM kullanamadık bu maç. Bakayım verdi mi? Vallahi verdi. Drop'tan da P90 aldıydım. Yine P90 AVM. Ama son bir adam kala vermeseydin daha iyi olurdu yani.
Ya gerçekten oyun alanına mı öldün ya? Sabahtandır seni arıyorum, oyun alanına öldü ya. Vallahi arkadaşlar 40 kill olmasını isterdim. 40 kill olmadı. 39 kill oldu. Yani sağlık olsun, yapacak bir şey yok. 39 kill oldu. Güzel maçtı. Ben yani oynarken çok sıkılmadım ama umarım izlerken önemli olan sizlerin sıkılmaması. Şöyle lobimize geçelim. Artı kaç aldık bilmiyorum. Bir bakalım. Hassasiyetleri kontroldür. Onları da size söyleyelim. Videoyu da kapatalım. Derken ben de diyorum maç niye böyle sabahtan beri? Ya şaka gibi ya. Rütbesiz girmişiz. Sabahtan beri oynuyoruz. Rütbesiz oynuyormuşum. Daha az önce yayındayken oynadım. Yayındayken rütbeli oynadım. Ne ara rütbesi seçmişim acaba? Çok merak ediyorum yani. Gerçekten. Harbi çok merak ediyorum. Neyse. Neyse ki aynı kill'de rütbelileri alıyoruz yani Allah'a şükür. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Rütbesiz oynamışım. Hiç farkında bile değilim yani. Şimdi ben sizlere şöyle bir hassasiyetten bahsedeyim. Fazla uzattık videoyu fazlasıyla. Çok daha fazla uzamasın. Şu şekilde ben sizlere hassasiyeti bir göstereyim. Yani niye bu şekilde gösteriyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, hani kodunu da paylaşacağım ben sizlere ama kodu geçersiz olursa hani bu şekilde en azından burada var. Buradan tek tek bakıp yapabilirsiniz diye ben size bu şekilde gösteriyorum. Gerçekten videolara çok emek harcayan birisiyim. Umarım sizler de kanala abone olup videoya like atarsınız. Benim hassasiyet kodumdur. Yani ben ufak bir değişiklikler yaptım. Normalde hep aynı hassasiyeti paylaşırdım. Bu biraz farklı. Haberiniz olsun. Şu şekilde buton kodumu da paylaşacağım. Buton kodumu 1 ve 2 var. Buraya yapmak zorundasınız. Eğer buraya yaparsanız buralara geçersiz olacaktır. Şu şekilde kullanmış olduğum 4 parmak kontrol kodumdur. Hani 4 parmaktır. Etkisini görürsünüz. Yeni bir kontrol koduna geçene kadar bunu kullanacağım ben de zaten. Hani etkisini görürsünüz fazlasıyla. İşinize yarar. Video buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese de çok çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzleyen herkese de teşekkürler. Umarım başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.